Messi dünya futbol tarihinin en iyi oyuncularından biri. Bence Barcelona'da yapması gereken her şeyi yaptı. Özellikle son dönemlerde de başkanla, yöneticilerle yaşamış olduğu sorunlar, gitmek istemesi, sonra tekrardan takıma dönmesi bence eski motivasyonu yok diye düşünüyorum. Yeni bir heyecan lazım. Çünkü bir de hep Messi Barcelona'da oynadı, başardı gibi bir algı var. O da artık başka bir takıma gidip neler yapabileceğini tekrardan da göstermek isteyeceğinden dolayı bence gitmeli diyorum.
Valla Messi'nin Barcelona'daki bulunmuş olduğu sürece baktığımızda bence kalmalı.
Bence Barcelona yönetimi Messi'yi takımda tutmanın bir yolunu bulmalı. Günümüzde çok kaybolmuş, bir takımla özdeşleşmiş, o takımın efsanesi olarak futbolu bırakmış, bu kültür kaybolmuşken Messi bunun son örneği olmalı diye düşünüyorum. Barcelona yönetimi hem Messi'yi tutmalı hem de Messi'nin kalitesine uygun oyuncular transfer etmeli. Başka bir lige gitmek, kendini ispat etmek anlamına gelmez bana göre Messi için.
Ben değişik bakacağım bu soruya. Real Madrid taraftarıyım. Messi Barcelona'da kalsın. Real Madrid için, Real Madrid maçlarında Messi'nin olması El Clasico'yu daha anlamlı kılıyor. Eminim ki bazı Barcelona'lar ve özellikle Messi de keşke Ronaldo olsaydı Real Madrid'de diye düşünüyordur. Ama Messi'nin kalacağı düşüncesinde değilim. Çok büyük ihtimal Premier Lig'de City forması giyecek önümüzdeki sezon.
Messi Barcelona'dan ayrılmalı. Zaten bunu kendisi demecini verdi. Bu adımı attı. Yönetimle başkandan bu direkt bu görüşmeyi yaptı ve istedi. Bence ayrılması lazım çünkü artık futbolun ötesinde farklı şeyler konuşulmaya başladı Messi hakkında. İşte sportif direktörü gönderiyor, hoca getiriyor falan. Yani bunlar tabii ki böyle gerçekten gelmiş geçmiş en iyi futbolculardan bir tanesi. Ama o kulübün üstüne çıktığı zaman hem kendisi için hem kulüp için iyi şeyler olmuyor. Bunu daha önce tecrübe edindik bazı futbolcularla. O yüzden Messi ayrılması lazım.
Bence Messi Barcelona'da kalmalı ve kalacağını da düşünüyorum açıkçası. Özellikle de uzun süredir Barcelona'da yaşadığı için, oradaki sosyal ortamını devam ettirmek istediği için ben Barcelona'da kalacağını düşünüyorum. Belki de ilerleyen dönemde Barcelona'da bir teknik direktörlük değişikliği de olabilir. Özellikle Xavi'nin ismi çok geçiyor. Böyle bir hamle olursa Messi Barcelona'da kalacaktır.
Bence Lionel Messi Barcelona'dan ayrılmalı. Evet, yani futbol romantikleri için son bayrak adam belki. Akademisinden yetişip her şeyi kazanıp tüm rekorları alt üst edip futbolu da Barcelona formasıyla bırakması çok güzel bir öykü gibi gözüküyor ama bence Avrupa futbolunun ve Lionel Messi'nin yeni bir meydan okumaya ihtiyacı var. Cristiano bunu farklı liglerde yaptı. Lionel Messi'nin de bence bireysel anlamda kendi performansı ve limitlerini test etmesi açısından Son döneminde böyle bir meydan okumaya ihtiyacı var. Bu açıdan ben Lionel Messi'nin Barcelona'dan ayrılması gerektiğini ve yine üst düzey bir ligde, üst düzey bir takımda sınırlarını biraz daha zorlamaya çalışmasını temenni ediyorum.
Bence Messi'nin Barcelona'dan ayrılma zamanı geldi. Bu yaz yaşanan kaotik durumun ardından bir daha ben bu ilişkinin hangi başkan, hangi teknik adam, hangi yönetim gelirse gelsin çok düzelmeyeceği kanaatindeyim. Messi hiçbir zaman çok fazla dışarı renk vermeyen, iç dünyasını çok bilmediğimiz bir oyuncu ama ilk defa belki de kendini bu kadar fazla açtı. Onun için artık ya Paris Saint-Germain'de, ya Manchester'da, Premier Lig'de ya da başka bir ligde bir maceraya atılmanın, başka bir lig, İspanya dışında başka bir ligde de kendini tekrar dünyaya ispat etmenin zamanı geldi. Barcelona Messi ilişkisinden de ben artık bu noktada yeni bir fayda çıkmayacağını düşünüyorum ve umuyorum Messi gelecek sezon başka bir formayla futbol dünyasında da yeni bir dalgalanmaya yol açacak.
Messi Barcelona'dan bence ayrılmalı. Barcelona'daki misyonunu tamamladı. Bazı oyuncular vardır. Hayatları boyunca aynı takımda forma giyerler. Ama o oyuncular hem dinamizmlerini hem etkilerini hem de takım üzerindeki güçlerini asla ama asla yitirmezler. Messi biraz Xavi'yi, Iniesta'yı, Puyol'u, onunla eskiden beridir o takımda La Masia'dan gelerek oynayan oyuncuları arıyor. Şu anda o oyuncular, o destek Messi'ye yok ve Messi tek başına çabalamaktan bence yoruldu.
Umarım Barcelona'dan ayrılmaz. Çünkü karakteri gereği biraz asosyal bir yapısı var. Yeni bulunduğu, yeni girdiği ortamlara çok fazla uyum sağlayamadığı bilinen bir durum artık Messi için. Dolayısıyla 2001 yılında katıldığı, hatta 2000 yılının Haziran'ından sonra katıldığı Barcelona'da umarım 2021'in yazında ayrılmaz. Çünkü ayrılırsa bu bence dünya futbolu için de çok büyük bir risk olur. Niye? Çünkü biz Messi'yi 40'a kadar izleriz diye hayal ediyoruz, umut ediyoruz ama Messi başka bir lige, başka bir takıma giderse bu içine kapanık yapısından dolayı yeni lige adapte olması, yeni takımına adapte olması ki hani Guardiola konuşuluyor. Guardiola'yla belki o uyum sürecini çabuk atlatabilir. Bilmiyorum City'ye gidip gitmeyeceğini ama hani giderse diye konuşuyoruz. Ama yine de hem Messi adına hem de onu izlemeye bayılan bizler adına çok büyük bir risk olur Messi'nin yeni bir lige gitmesi. Umarım Barcelona yönetimi tekrar Messi'yi mutlu edecek bir yapıyı oluşturur. Doğru bir kadro yapılanmasıyla da tekrar Messi'nin konforlu oyun alanına döndüğünü görürüz diye düşünüyorum.
Lionel Messi dünyada son yıllarda birçok insanın görüp görebileceği en değerli oyuncuların başında geliyor. Şampiyonlar Ligi, şampiyonluklar, yılın futbolcusu, bir sürü ödülü kazanmış ve dünya futboluna altın harflerle ismini yazmış bir oyuncu. Ancak hayat bazen insanları öyle bir yere getiriyor ki kulüplerde oyuncular misyonlarını tamamlamış oluyorlar.
Sanki Lionel Messi de Barcelona'daki yaşadıklarından sonra artık Barcelona kariyerinden bir son vermeli diye düşünüyorum. Tabii ki bu ayrılıklar kolay değil. Taraftarın, camianın ve binlerce futbol severin belki de hayal kırıklığı yaşayacak olduğu bir süreç. Ama bence artık Messi Barcelona'daki bu sürecini tamamladı diye düşünüyorum.
Yani Messi baktığımız zaman Cristiano Ronaldo ile beraber şu andaki dünya futbolunda en yukarıdaki, en zirvedeki isimlerden bir tanesi. Müthiş yetenekli. Ama Barcelona'ya bir bağları var gibi. Çünkü Barcelona da biraz o takımla bir noktalara geldi. Barcelona bütünleşmiş bir oyuncu ama baktığımız zaman belki onlarda yönetimle, başkanla sorunları var gördüğümüz kadarıyla. Bu tamamıyla Messi'nin düşüncesi. Yani tek Barcelona'da kalıp orada uzun yıllar oynayıp bırakmayı seçebilir. Veya Cristiano Ronaldo gibi başka ülkelere gidip o ülke futbollarında da o takımlara katkı sağlayarak kendini o takımlarda da belli noktaya taşıyıp futbolunu o ülkelere de izletmek isteyebilir diye düşünüyorum.